Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben İrem, kanalıma videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte bir oruç vlog çekeceğiz. Arkadaşlar konuşamadım. Bir kere çekmiştim. <clears throat> Bu arada hastayım arkadaşlar. Sesimden anlaşıldığı gibi. Yani hasta hasta size video çekiyorum. O yüzden abone olun. İşte bir tane çekmiş. <laughs> Oğlum sesime ne oldu? <clears throat> Bir tane çekmiştim. Şimdi ikincisini çekiyorum. Sınavlar bittiği için çok mutluyum arkadaşlar. Bayram vlog çekeceğim arkadaşlar size. Takipte kalın. <laughs> Erken bir anda. Evet, takipte kalın dediğim gibi. Şimdi ben <clears throat> hmm, aşağı gideceğim arkadaşlar. Çünkü tatilde olduğumuz için film keyfi yapmak istiyorum. Çok fazla sınavlara çalıştım. Beynim artık hiçbir şey basmıyor. Film izleyeceğim. Yemek yiyeceğim, yemek yiyeceğim, yemek yiyeceğim. Yani hep yemek yiyeceğim. O yüzden şimdi aşağı gideceğim. Kendime bir şeyler almam lazım. Bu arada hava çok güzel. Her neyse gidelim. Çok fazla konuştum. Evet arkadaşlar, şimdi ben çıkacağım. Şöyle bir ceket attım üstüme. Kombinimi göstermezsem olmaz.
Deri var deriden narinim narinim naranim nanay. Gel beriden beriden, gel beriden beriden, seni zalim.
Evet, görmüş olduğunuz gibi altımda İspanyol paça var. Haydi gidelim. Arkadaşlar şimdi ben geldim. Bir şey değil mi? Ben acayip bir şekilde acıktım arkadaşlar yani. Çok acıktım ve şu anda elli dört mü dakika mı? kırk sekiz dakika var. Ve şimdi yatağımda şekerleme yapacağım. Yani telefonuma çünkü zaman geçmiyor. İşte öyle. Aşağı gittim arkadaşlar. Bir tane kefir aldım. Çilekli. Bir tane saklama kabı çok beğendim çilekli. Onu da aldım. Çilekli hesabımı onları söylemiş miyim? Bir tane kraker aldım. Glutensiz tabii ki. Bir de anneme çikolata aldım. O da seviyor. Başka ne aldım? Bir de patlamış mısır aldım. Akşam keyif yapacağımı söylemiştim galiba size. Neyse, neyse, neyse. Neyse. Şimdi ben oturup telefona bakacağım.
Yarın değil öbür gün millet istediği saatte okusun. Millet artık şey etmez.
Fatih zinda, hakkı zinda.
Sana bitmedi.
Bekleyelim.
Bana suyu doldurmadım. Bitti değil mi hala?
Git anne versin.
Bismillahirrahmanirrahim.
Uyu uyuma.
Al. Al. Otur ye. Otur ye.
Dökme, git dayının yanında otur gel. Dökmeyin halıya.
Evet arkadaşlar. Dün video çekecektim ama uyuyakalmışım arkadaşlar. Yani sınavdı, ödevlerdi, onları iki hafta boyunca, iki, sınavda iki hafta sürdüğü için iki hafta boyunca onları yaptım ve o kadar uykusuz kaldım ki dün film izlerken uyuyakaldım arkadaşlar. Patlamış mısır falan da yalan oldu. Her neyse, şimdi çarşıya gideceğiz. O yüzden saçlarımı yıkadım. Sesim niye bu kadar kötü? Her neyse. Saçlarımı yıkadım işte, onu tarıyorum. <coughs> Çok kötü hasta. Zaten ben ee, şey yapacaktım. Dün videoyu başlatacaktım. Dediğim gibi uyuyakaldım. O yüzden dedim ki iki günlük bir vlog çekeyim. Ee, şey vlog yerine Ramazan vlog yerine oruç vlog yerine iki günlük bir vlog çekeyim. Çünkü uyuyakaldığım için sabah da başlatamam. O yüzden saçımın kurumasını bekleyeceğim. Havluyla sarmam gerekiyor. Sonra işte elbise, kıyafetlerimi giyeceğim. Elbise diyorum. Kıyafetlerimi giyeceğim işte. Sonra gider gideriz. Gideceğiz diyecektim. Neyse. Zaten bayram da yani arkadaşlar. Eğlenceli geçeceğini umuyorum ki eğlenceli geçsin. Şimdi saçlarımı havluyla havluya sarıp geliyorum. <clears throat> Evet, şimdi. Şimdi ben niye konuşmayı unutuyorum bu <clears throat> video çekince? Şimdi, şimdi ne ya? Neyse. Şimdi telefonum şarjı olduğu için telefonu şuraya koyamam. Yani halımın üstüne koyamam. O yüzden elbisemi seçip sizlere göstereceğim arkadaşlar. Of, bu arada moralim çok sıkkın. Niye bilmiyorum. Oruç olduğum içindir herhalde. Çünkü canım bir sürü şey istiyor. Galiba bugün son oruç. Yani yarın bayram olduğu için de muhtemelen bugün sonudur. Her neyse, elbisemi seçip geliyorum. Evet, kafamdaki havlu da uçtu gitti. Yani uçmak da burada. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane pijama giyeceğim. Çok böyle özenmeyeceğim. Adidas bir pijama giyeceğim. Yani üstüne de şunu giyeceğim. Bunu.
Giyip gelelim. Evet arkadaşlar, bence müthiş bir şekilde oldu. Ama tabii altımı göremiyorsunuz. Hmm. Şimdi annem gülü bekliyorum. Onlarla birlikte çıkacağız işte. Ama biraz daha saçımı tarayalım. Evet, annem gülü bekliyoruz. Evet arkadaşlar, şimdi makyaj yapacağım. Bu arada bu şapkayı takıp gideceğim. Ani bir kararla altındaki pijamayı değiştirip İspanyol paça giydim. <clears throat> Şimdi makyaj yapacağım. O yüzden oraya geçmem lazım. Geçelim. Evet. <clears throat> İlk önce ayna şurada ama ben oraya geçmek istemiyorum. Aa, yeni makyaj eşyası almış ablam. Güzel. Beğendim. Çok beğendim. Hmm, ezan okunuyor. Ezan bitsin. Geri geleyim. Evet, şimdi ilk önce yüzümü nemlendiriyoruz. Burada bu arada şu halıyı takmayın. Annem koymuş onu da. Yüzümü bu kremle nemlendiriyorum. Gratisten almıştım bunu. Bu kornerları gerçekten hiç sevmiyorum ama. Arkadaşlar, şimdi ben makyaj yaparken siz de video durdurup ya da durdurmayıp kanalıma lütfen abone olun arkadaşlar. Böyle daha fazla video gelir ve daha çok istediğiniz sık sık videolar gelebilir. Şimdi göz kapatıcı olmadığı için fondöten yapacağım. Evet, yok galiba. Hiç sevmem o fondöteni. Ama sadece gözlerimi kapatmak için. Elime bulaştı. Neyse. Çok sakarım ya. Ne yapacağım ben? Şöyle kenara koyalım. Bunda gözümüzün... Niye parlıyor burası? Gözümüzün altına şey yapalım. Evet, yaydırmak gerekiyor işte. Bu arada demin ezanı beklerken pantolonuma sim döküldü. Onu da temizleyeceğim. Gözyaşım. Bunu yaydırıp geliyorum ben. Evet, şimdi hangisine geçelim? İlk önce şu kremin kapağını bir kapatalım.
Evet, birazcık allık sürdüm. Ay ayağım ağrıdı. Güzel oldu bence allık. Çok fazla sürmedim. Zaten abartısız bir makyaj yapacağım. Aynayı şuraya koyalım. Küçük bir ayna. Da buraya koyalım. Her tarafı batırıyorum bir iş yaparken. Güzel oldu bence. Eşit olmadı ama. Tamam. Şimdi kirpiklerimizi şey yapacağız. Karıştırma vakti. Şunu da yapalım. Evet. Şunu da sürsek bir de. Evet arkadaşlar, şimdi ben hazırlandım. Çıkacağız. Yani videoyu burada kapatmak istiyorum. Kanalıma abone olmayı, videomu like atmayı unutmayın arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Görüşürüz.